Sayın Bakanımıza ve tüm hastalarımıza tabii şifalar diliyoruz.
İçişleri Bakanlığı 2021 yılı bütçesini görüş ve değerlendirmelerinize sunmak üzere huzurlarınızda bulunuyor. Öncelikle çok kıymetli heyetinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda bütçe sürecindeki özverili ve yoğun mesainizden dolayı sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyor. 2021 yılı bütçesinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sözlerime başlarken müsaadenizle İçişleri Bakanlığı'nın bu yılki bütçe teklifini arz ediyorum. İçişleri Bakanlığı toplam 2021 yılı ödenekleri 89 milyar 427 milyon 472 bin. Bakanlık merkez birimleri bütçesi 10 milyar 665 milyon 11 bin. Bağlı kuruluşlar toplamı bütçesi 78 milyar 762 milyon 461 bin. Emniyet Genel Müdürlüğü 44 milyar 555 milyon 427 bin. Jandarma Genel Komutanlığı 27 milyar 666 milyon 860 bin. Sahil Güvenlik Komutanlığı 1 milyar 470 milyon 792 bin. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü 2 milyar 983 milyon 522 bin. Afet ve Acil Durum Başkanlığı, Yönetim Başkanlığı, AFAD 2 milyar 85 milyon 860 bin. Personel giderleri 60 milyar 142 milyon 671 bin. SGK devlet primi giderleri 10 milyar 20 milyon 134 bin. Mal ve hizmet alımı 9 milyar 944 milyon 920 bin. Cari transferler 3 milyar 288 milyon 314 bin. Sermaye giderleri 5 milyar 664 milyon 22 bin. Borç verme 157 milyon 501 bin. Cari ödenek 83 milyon 553 83 milyar 553 milyon 543 bin. Yatırım ödeneği 5 milyar 873 milyon 932 bin. Sayın Başkan, çok kıymetli milletvekilleri. İçişleri Bakanlığı'nın kendine ait çok farklı bir personel yapısı vardır. 3000 metre rakımda nöbet tutan, teröristin inine gözünü kırpmadan giren personelimiz de vardır. Batan bir bottaki göçmene can simidi olan personelimiz de vardır. Sokaklarda hırsızın, uğursuzun izini süren personelimiz de vardır. Örgüt evlerinin çetellerinin kapısına dayanan personelimiz de vardır. Bir gram uyuşturucunun da peşine düşen personelimiz de vardır. Bir kaza olmasın diye yaz kış otoyol kenarında denetim yapan, bayram seyran bilmez personelimiz de vardır.
Özgün bir kıyafetin içinde önce kelime-i şehadet getirip sonra da bomba düzeneğine müdahale eden personelimiz de vardır. Enkaz altındaki insana ışık, afetzedeye ev, mazluma maaş olan personel, aş olan personelimiz de vardır. Göçmene gönlünü açan personelimiz de vardır. Yeni doğmuş bir bebeğe kimlik hazırlarken kendi evladı olmuş gibi sevinen personelimiz de vardır. Ve merkez binalarımızda, valiliklerimizde, kaymakamlıklarımızda, tüm birimlerimizde devletin işi kalmasın, milletimize mahcup olmayalım diye bazen toplantı odalarında, bazen bilgisayar başlarında sabahlayan istisnasız her kademeden personelimiz vardır. Ez cümle cesaretlerinin, merhametlerinin, fedakarlıklarının, bilgi ve tecrübelerinin genişliğine akıl sır ermez. Bu milletin öz evladı nice personellerimiz vardır. İşte onun için buradan bakanlığımızdaki bütün personelimizi, yarım milyon aşkın bu insanları, değerli mesai arkadaşlarımı sevgi ve saygılarımla selamlıyor, çalışmaları için teşekkür ediyor, başarılar diliyor ve bu önemli görevlerinde şehit olan tüm şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, gazilerimize de acil şifalar, sıhhat ve afiyet diliyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hazreti Mevlana alemden maksat insandır diyor. Maalesef dünyanın batısında Mevlana'yı okumamış olacaklar ki kurguladıkları küresel sistem insanı yanlış kodlamıştır. Bu yanlış kodlama 20. yüzyılda sömürgeciliği üretmişti. 21. yüzyılda da güvenlik sömürgeciliğiyle tahribatını sürdürmektedir. Hasılatı paylaşamayan soyguncular gibi 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda birbirine düşen Avrupa'nın savaş sonrasında kurduğu sistem de aslında yine çatışma ve istikrarsızlıktan beslenmektedir. Bunu fark ettiler ve çatışmayı dünyanın doğusuna yıktılar. Eğer bugün dünya genelinde zorla yerinden edilmiş insanlardan bir ülke kurmak mümkün olsaydı, 80 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın ikinci büyük ülkesi olacaktı. MENA bölgesi denilen Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da 2002 ve 2018 yılları arasında her gün ortalama 16 kişi terör saldırılarında hayatını kaybetti. 11 Eylül saldırıları sonrasında Afganistan işgali afyon üretimini arttırdı ve bu gelir terör örgütleriyle insan tacirlerine yaradı. Ancak görmezden geldikleri sorun şudur. Küreselleşme bugün gelişme üzerinden değil, sorunlar üzerinden tamamlanmaktadır. Ve bu sorunlar artık kendilerine de temas etmektedir. 2019 yılı Küresel Terörizm İndeksi raporuna göre Nijerya 23, ABD 22. sıradadır. Aynı listede Etiyopya 29, Birleşik Krallık 28. sıradadır. Bunun yanı sıra yine batılı ülkelerde aşırı sağ terörizm vakaları son 5 yılda, altını çizerek söylüyorum, %320 oranında arttı.
2013'ten 2019'a yüksek gelirli ülkelerde bulunan mültecilerin oranı ise %14'ten %17'ye çıktı. Sarı yelekliler, uyuşturucu kaynaklı can kayıpları gibi başlıkları ele alırsak elbette ki bu analiz çok daha fazla uzayabilir. Neticede bugün küresel anlamda bir yönsüzlük, ülkeler arasında artan bir stres var. Belki de bu stresten olsa gerek, gelişmiş ülkeler birbirlerinin maske kargolarına dahi el koydular. Covid-19 virüsü elbette ki tıbbi bir hadisedir. Ancak bu salgının tarif etmeye çalıştığım bu yönsüzlükten çıkış bileti olarak kullanılmak isteneceği de uzak bir ihtimal değildir. Türkiye olarak bu tabloya Hazreti Mevlana'nın biraz önce bahsettiğim anlayışıyla bakmaktayız. Küresel terörle, uyuşturucuyla, özellikle bölgedeki istikrarsızlıkla samimi mücadelemiz, hukuk ve vicdan eksenli göç politikamız, İdlib'deki hassasiyetimiz, işte hep bu anlayışımızın tezahürüdür. Ve bugünün Türkiye'si, güvenlik sömürgeciliğinin hüküm sürdüğü dünyada çevresine güvenlik ihraç eden bir ülkedir. Suriye ve İran kuzeyi, Libya ve Azerbaycan'daki etkinliğimiz bunun en açık göstergeleridir. Bu sonuç Türkiye'nin son 18 yılda ürettiği kapasite, yani 21. asrın baştan itibaren ürettiği kapasite, 15 Temmuz sonrası oluşturulan strateji ve Cumhur İttifakı'nın gücüyle ortaya koyduğu bilinçli bir politikanın sayesindedir. 2020 yılı İçişleri Bakanlığı açısından normal görev alanlarının yanı sıra hem Covid-19 salgını hem de afetlerde çok yoğun geçti. Bu çalışmalarda da yine insanı merkeze alan anlayışımızla hareket ettik. Gerek terörle, gerek terörizmle mücadelemiz, uyuşturucu tehdidi ve trafik güvenliğini temin etmeye dönük attığımız yenilikçi adımlarımız, bireysel özgürlüklerin güvenlik gerekçesiyle zarar görmesini önlemek için arttırdığımız kolluk gözetim komisyonu çalışmalarımız, vatandaş memnuniyet anketi sistemine yaptığımız ciddi yatırım, emniyet ve jandarmada oluşturduğumuz güven masaları, yine aynı insan merkezli anlayışımızın kaynaklarıdır. Demokrasi ve insan hakları da bu anlayışımızdaki en belirgin kırmızı çizgilerimizden birisidir. Sorumluluk alanlarımızda özellikle 15 Temmuz'dan sonra elde ettiğimiz olumlu sonuçlar anlamlı bir trend haline almıştır. Artık bu trendi bir karakter olarak yerleştirmek ve sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Bunu sağlamak için tüm hizmet başlıklarında ve kurumsal reflekslerde ortak davranış standartlarının oluşmasını hedefliyoruz. Buradaki neticeyi de vatandaş memnuniyeti üzerinden ölçmeyi planlıyoruz. İşte bu sebeple bakanlığın 2021 yılı temasını süreklilik, standart ve memnuniyet olarak belirledik. Elbette ki böyle bir temayı belirleyebilmemizi mümkün kılan hem Türkiye hem de İçişleri Bakanlığı bünyesinde 15 Temmuz'dan sonra yaşanan değişim, arttırdığımız kapasite ve elde ettiğimiz saha sonuçlarıdır. Bu süreçte kapasite anlamında en ciddi artışı personel, teknik imkanlar, etkinlik ve verimlilikte gerçekleştirdik. İç güvenlik kolluk birimlerimizde 2016 sonundan bugüne personel sayımız %25,5 oranda artmıştır. Sayısal artışın yanı sıra yeni alımlar, emekli olanlar, yeni açılan kadrolarla önemli bir yenilenme de yaşadık. Mesela güvenlik korucularında yaş ortalamamızı 42'den 32'ye çektik. Keza profesyonelleşme oranımız Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda %100, Jandarma Genel Komutanlığı'nda ise %82'dir. Çarşı ve mahalle bekçiliğinde 2017'de uzun bir süreçten sonra ilk alımları yaptık. Şu ana kadar 29.185 bekçimiz görev başında, kalan 695 arkadaşımızın da alım süreci devam ediyor. 30.000 rakam. Personelimize nitelik artışı için de önemli bir eğitim yatırımı yaptık. Sadece jandarma, emniyet ve sahil güvenlik birimlerimizdeki eğitimlerimizde, altını çizerek söylüyorum, 1.053.000 personel yararlanması gerçekleşti. Aynı şekilde polis merkezi amirleri yetiştirme eğitimlerinde, yani sizin bizim karakol olarak bildiğimiz 2 yılda 57.000 personel eğitimi gerçekleştirdik. Ve özellikle kısa adı SATEM olan sanal taktik eğitim merkezimizle özel harekatımızı Batı standardının da üzerinde yüksek bir teknolojiyle eğitiyoruz. Aynı şekilde fiziki imkanlarda da ciddi bir artış yakaladık. 2020 yılında güvenlik birimlerimizde karakol komutanlıklarından sınır güvenlik kulelerine, rıhtım, liman ve iskelelerden trafik hizmet binalarına kadar 106 hizmet binası projesini tamamladık. 240 projemiz ise devam ediyor. Kolluk birimlerimizde standart ve zırhlı araç toplamı 2016'da 41.845'ti. %72'lik bir artışla 72.087 oldu. Geçen yıl yine bu salonlarda 57 insanlı ve insansız hava aracımız vardı demiştim. Bu yıl %26 artışla sayıyı 72'ye çıkardık. Uçuş saatleri açısından ilk 10 aylar kıyaslandığında sizi 4 yıl önceye götüreyim. 2016'da toplam 1632 saatti. Şimdi ise 25 kat artışla 2020'de sadece sınırlarımızın içerisinde 41 bin saat, ki bunun önemli bir bölümü, yine altını çizerek söylüyorum, bu yıl 1995 saatle haftalık insansız hava araçlarımızda rekorumuzu kırdık.
Ve toplam hava araçlarında 41 bin saate çıktık. Bunda helikopter var, jandarmanın ve polisin insanlı keşif uçakları var ve insansız hava araçlarımız var. Bir önceki yılın aynı dönemine göre artışımız %42'dir. Ve belki de en önemlisi, tüm bunları Allah'a şükürler olsun yerli ve milli teknolojilerle gerçekleştirdik. Kimseye göbeğimiz bağlı değildir. Kimsenin bizim güvenlik stratejimize maddi kaynaklar sebebiyle müdahalesi, yönlendirmesi ve baskısı söz konusu değildir. İç güvenlikte önemli bir stratejimiz de güvenlik birimlerinin entegrasyonudur. Mesele sadece emniyet, jandarma ve sahil güvenlik birimlerinin bir kanunla aynı bakanlığa bağlanmasının önemi kadar, ki bu çok önemlidir. Bu köklü kurumları zamanın ruhuna uygun olarak ortak hareket edebilir hale getirebilmekte önemlidir. Mesela jandarma ve emniyet arasında otomatik parmak izi teşhis sistemi entegrasyonu gerçekleştirdik ve bu sayede son 2 yılda 18 Temmuz 2018 tarihinden itibaren toplam 117 bin olayı aydınlattık ki bunların 3579'u terör olayıdır. Yani jandarmada bir bilgi var, poliste bir bilgi var. Bu iki bilgiyi birbirine eşleştirdik ve burada 117 binin üzerinde olay aydınlattık. Sadece öyle değil. Yine yeni bir sistemle suç araştırma raporlama projesiyle asayiş olaylarında illerin topladığı suç delillerini tek merkeze toplayıp, yani farklı illerde toplanan tüm delilleri tek merkeze toplayıp onları da birbirinde eşleştirdik. Diğer illerle paylaşabilmesini sağladık ve bu sayede 9398 olayı aydınlattık. Ciddi bir yatırımla kısa adı Güvenlik Acil, GAMER olan Güvenlik ve Acil Durum Merkezi adlı bir birim kurduk. Ve geçtiğimiz günlerde yeni merkezini devreye aldık. Yabancı filmlerdeki büyük operasyon merkezlerini aratmayacak 81 ilimizle koordinasyonu tamamlayan önemli bir birimdir. İnşallah başta İçişleri Komisyonumuzu getireceğiz. Ülkemizde gurur duyacağız. Yani 81 vilayetle entegre olan ve hakikaten çok önemli bir birim olarak gördüğümüz bu birimde analiz kabiliyetlerinin, değerlendirme kabiliyetlerinin, müdahale kabiliyetlerinin ve bütün birimlere anında bilgileri aktarma kabiliyetlerinin geliştiği olağanüstü sonuçlar üreten bir birim oluşturduk. Burada polis, jandarma, 112 acil, nüfus, sahil güvenlik, göç, e-devlet yapılı altyapılarıyla birliktelik sağlayarak merkezle taşra arasında güvenlik iletişimini arttırdık. Şu an itibariyle 81 ilimizdeki GAMER birimleri Kent güvenlik yönetim sistemleri kameraları ve kurumlarımızın pek çoğunun dijital altyapıları GAMER yazılımıyla entegredir. Burada 7 gün 24 saat esasına göre hem takip hem de risk analizi yapılmaktadır. Bunun yanı sıra 15 Temmuz'dan bugüne kent güvenlik yönetim sistemindeki kent güvenlik yönetim sistemi nokta sayısını %112 artışla 10.000'den 23.000'e, kamera sayısı %177 artışla 26.000'den 73.000'e çıkmıştır. GAMER'le artık acil durumlara eskisinden çok daha yakınız. Önemli bir entegrasyon ve kapasite çalışmamız da sınır güvenliği ile ilgilidir. Denizden sahil güvenlik sistemi, radar sistemiyle, karada da elektrooptik kuleler, modüler duvarlar, güvenlik yolları, termal kameralarla ülkemizin çevresinde entegre ve modern bir güvenlik şemsiyesi inşa ediyoruz. Burada yansıda da konuştuğumuzun görüntülerini arkadaşlarımız aktarmaktadırlar. 911 kilometrelik Suriye sınırımızda 837 kilometre güvenlik duvarı ve devriye yolu planlanmış, 832 kilometresinde duvar kurulumu tamamlanmıştır. Şu gördüğünüz yansıdaki sistem hemen hemen bu bahsettiğim kilometrelerin her birinde vardır. Şu zırhlı yeni araçlar bizim alımını yaptığımız ve sınır güvenliğimize Milli Savunma Bakanlığı'na devrettiğimiz, yine gözetleme radarları, yine telçitler, yine duvarlar, yine duvarların hemen yanındaki yollar ve ileride bir kamera gözetleme sistemi var. Detaylarını biraz sonra vereceğim. Tüm detayları da esas itibariyle sunumumuzda mevcuttur. Ve Türkiye için yaklaşık hem doğu sınırlarımızda hem de batı sınırlarımızda gerçekleşen bir projedir. Bir taraftan sınır duvarları, bir taraftan elektrooptik kulelerle ulaşabildiğimiz kapasite, bir taraftan sensörler, yani duvarlardaki sensörler. Diyelim ki bir kaçakçı, bir kaçak göçmen, bir uyuşturucu taciri buradan geçmeye çalıştığı andan itibaren şunu ifade etmek istiyorum. Anında sensör kameralar devreye girerler. Bunlar gece görüşlüdürler. Fotoğrafı çekerler, ilgili karakola atarlar, ilgili karakol ilgili merkeze atar. Ta Güvenlik Acil Durum Merkezimize ve Milli Savunma Bakanlığımızın ve Genelkurmay Başkanlığımızın merkezine gelene kadar bir sistem önemli bir şekilde kurulmuştur ve büyük bölümünde de yine kurulma çalışmaları aynı şekilde devam etmektedir. Bu sistemimizi Aselsan yürütmektedir ve önemli ölçüde de kendi mühendisimizle, insanımızla bu sistemi devam ettirmekteyiz. Şu anda Ağrı'da bu sistemin tüm Ağrı sınırında kış ayları bitmesine 1,5 kilometre kalmıştır. Ve şu anda da bu sistem aynı şekilde, hatta dün 1,5 kilometreydi, herhalde bugün daha az bir nokta kalmıştır. Aynı sistemle devam ediyoruz.
560 kilometrelik İran sınırımızda ise 145 kilometrelik kısmında çalışmalar tamamlanmıştır. Ağrı ve Iğdır sınırı bunu söylenebilir. Diğer yerlerde ise duvar, yol ve kamera sistemlerinin kurulumları devam etmektedir. İçişleri Bakanlığı aslında bir yönüyle üreten de bir bakanlıktır. Şurada yine yansıda markalarımız vardır. Sıklıkla yeni projeler ve markalar üretiyoruz. Ve bu marka projeler sayesinde hem verim artışı hem farkındalık oluşturuyoruz. Şimdiki yansıda ise yeni markalarımız var. Uyuşturucuyla mücadelede annelerin farkındalığı ve katkısını hedefleyen en iyi narkotik polisi anne vatandaşlarımızın, özellikle bu en iyi narkotik polisi anne vatandaşlarımızdan da çok ciddi bir talep görmüştür. 81 vilayette bu projemize devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın siber güvenlik farkındalığını hedefleyen, çocuklarımızı zararlı sanal alemden kurtarmaya yönelik siber dairemizin oluşturduğu Siberay, çevre ve hayvanlara dair işlenen suçların bildirim ve takibi için ürettiğimiz Haydi, özellikle salgın sürecinde sokağa çıkma kısıtlamasındaki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak üzere oluşturduğumuz Vefa Sosyal Destek ve salgın denetimlerinin takibi için oluşturduğumuz İSTEM, özellikle yine hizmetlerimizin kalite ve memnuniyet düzeyini ölçmek için oluşturduğumuz dijital memnuniyet anketi, yani İçişleri Bakanlığı'nda alınan hizmetlerden sonra vatandaşımız dijital olarak bir personel vasıtasıyla değil, otomatik olarak aranıyor, maksimum 5 soru soruluyor ve bu maksimum 5 soru sonrasında da tüm cevaplar ve ilgili birimler içinde analizler üretiliyor ve buna ait de müdahaleler yapılıyor. Dijital memnuniyet anketi, afetlerde görev almak üzere biliyorsunuz jandarmamızın JAK'ı var. Şimdi polis arama kurtarma PAK 750 personelimizle birlikte kurulmuştur. Arama kurtarma birimini sunduğumuz tüm hizmetlerin elektronik ortamda alınabilmesine imkan veren e-başvuru adlı marka ve uygulamalarımız. E-başvuruyu size bir dakika anlatacağım. Türkiye'de ilk geçen bakanlığız. Faydasını da şurada gördük. Tarım işçilerimiz, çay, diğer çiftçilerimiz memleketlerine gidebilmek için salgın döneminde kaymakamlıklara müracaat etmediler. Eğer etselerdi yüz binlerce insan kaymakamlıklarımıza gitmek, sıraya girmek ve salgında bir bulaşı oluşturmak zorunda kalacaklar. Yaptıkları basit iş şu. Gittiler e-başvuruya müracaat ettiler E-Devlet üzerinden İçişleri Bakanlığı'na. O bizim seyahat kurulumuza düştü. Dedi ki ben çay müstahsiliyim, çaydan örnek vereyim. Çaykur'un çay müstahsili listesiyle onu eşleştirdik. Dedi ki evet bu çay müstahsilidir.
Dediler ki arabanızda gidecek 3 kişiyi daha yazabilirsiniz. Aracını yazdı. Sonra hemen kolluk birimimize onaylanarak gönderildi. Yani polisimiz, jandarmamız bir denetim yaptığında onu kendi telefonundan ve iPad'inden görebilme fırsatına sahip oldu. Sadece öyle değil, aynı zamanda ilin valiliğine, ilin kaymakamlığına sistem olarak onlar da kullanıcı aktarıldı. Aynı zamanda giden ilin sistemine aktarıldı. Eğer bunları biz manuel sistemlerle yapmış olsaydık tıkanırdık. Onun için teknolojinin en üst seviyesini vatandaşlarımızla beraber kullanabilme imkanını ortaya koyduk ve bu aynı zamanda tüm seyahat 65 yaş üzeri, 65 yaş altı tüm seyahat birimlerinde hala bazı sınırlandırmalı olan seyahat alanlarında gerçekleştirilmektedir. Bu uygulamalarımız da 2020 yılında tüm bu uygulamalar şurada gördüğünüz devreye alınmıştır. Sayın Başkan, çok kıymetli milletvekilleri, tüm güvenlik birimlerindeki bu kapasite artışı sayesinde Türkiye bugün asayişle, terörle mücadelede, özellikle terörle mücadelede ilk defa tünelin ucuna bu kadar yaklaşmıştır. Bunun diğer sebebi de Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği yeni dönem güvenlik stratejisidir. 1. Terörü kaynağında yok etmek. 2. Kesintisiz operasyon. 3. Savunma değil taarruz. Güvenlik istikrarı ve terörizmle mücadeleyi işin merkezine yerleştirdik. Ve Türkiye'nin bugün PKK ile mücadelesindeki başarı sadece silahlı operasyon başarısı değildir. Eğer böyle söylersek biz Türkiye'ye haksızlık yaparız. Bu aynı zamanda bir kalkınma başarısıdır, bir gelişme başarısıdır. Eskiden Doğu ve Güneydoğu illerimize tarif edilirken en çok kullanılan kelime yok kelimesiydi. Okul yok, yol yok, üniversite yok, havaalanı yok, yatırım yok, iş sahası yok. Oysa bugün 2300 metre rakımda duble yol var. Ağrı'da tekstil atölyeleri, ayakkabı fabrikaları var. Eskiden uzaklığın simgesi olan Hakkari bugün festivaller şehri oldu. Cumartesi Hakkari'deydim. Kar Festivali, Çukurca'da Foto Safari, Doğa Sporları Festivali, Ters Lale Festivali, Türkiye Rafting yarışmaları Hakkari'de yapıldı. Bir yılda Hakkari Belediye'miz sadece bir yılda 21 kilometre Yüksekova'da Yüksekova Belediye'miz 32 kilometre asfalt yol yaptı. Hakkari genelinde sadece 2018-2020 arasında, altını çizerek söylüyorum, 25 okul tamamlandı ve 15 okul projesi de devam ediyor. Organize sanayi bölgeleri açılıyor ilk kez. Hakkari'ye doğalgaz geldi, 6000 konut yararlandı. Kayak merkezinin pist uzunluğu 3500 metreye çıkarıldı. Şimdi kayak merkezinin yanında 120 odalı çok güzel 5 yıldızlı bir otel yapılıyor.
Aynı zamanda Hakkari'de bir de anjiyo merkezi açıldı ki Hakkari'lerin en büyük isteğiydi. Yüksekova'da 3200 TOKİ konutu. Derecik Hastanesi'nin %95'i bitti. Yüksekova'daki 75 yataklı hastanenin %75'i tamamlandı. Hakkari'nin tüm ilçe ve beldelerinde, il merkezinde dikkat edin. Gençlik ve Spor Bakanlığımız spor sahaları, spor salonları, yüzme havuzları 41 milyon 500 bin liralık projeyle yatırımlarına başlandı. Yapılmaya devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda tamamlanacak. 150 yataklı Hakkari'de öğretmen evi tamamlandı, mükemmel oldu. Merkezde 400 konutluk TOKİ projesi bitmeye devam ediyor. Üniversitenin de birinci etabı bitti. Geçen gün helikopterden tekrar ikinci etabını gördüm. %80 oranında tamamlandı ve çok güzel oldu. Yeri de güzel. Derecik Kaymakamlık binası ve emniyet binalarının temelleri atıldı. Yüksekova'da yeni kaymakamlık binası yapılacak. Güzel bir alan açıyoruz Yüksekova'ya. Kaymakamlık binamızı başka bir noktaya alıyoruz. Keza belediye hizmetleri için 24 araç alındı. 10 minibüste toplu taşıma hizmetini vermeye başladı. Ve yine Hakkari'de bir de katı atık tesisi kuruyoruz. 4 ilçe ve beldenin çöpleri burada toplanacak ve dönüştürülecektir. Bunlar sadece bizim Hakkari'de yaptıklarımızın bir bölümüdür. Başkanımız burada. Geçen gün Mardin'e gitti, Nusaybin'de, Şırnak'ta, Cizre'de, Silopi'de binlerce hemşerimizin çalışacağı tekstil atölyeleri kuruluyor. Yatırımcılar geliyor, açıyorlar, iş ve imkan sahalarıyla bunları buluşturuyorlar. Bunların hiçbirini terör örgütü PKK'nın yalanları yapmamıştır. Bunların hiçbirini kamu imkanlarını kandile peşkeş çeken, örgüte eleman toplayan, belediye araçlarını eylemlerde kullandıran belediyeler yapmamıştır. PKK'nın Hakkari'de yaptığı şudur. Onun da bilançosunu vereyim. Sadece Hakkari'de 710 Hakkari'li kardeşimizi şehit etmiştir. 2750 asker ve polisimizi şehit etmiştir. Sadece Hakkari rakamı veriyorum. Ve buraya özellikle dikkat. Bu yıl 2020'de PKK tam Doğu ve Güneydoğu'da 28 sivil vatandaşımızı şehit etmiştir. Bunların önemli bir bölümü işçidir, emekçidir. Bunlar kendi işinde, kendi gücünde üreten, emek veren insanlardır. Hakkari'nin, Tunceli'nin, Diyarbakır'ın gençlerine ve çocuklarına sadece mağara kovuklarını reva görenler hem PKK'nın hem de onun temsil ettiği anlayışın bittiği Doğu ve Güneydoğu'da artık yeni bir hayatın başladığı gerçeğinden elbette ki rahatsızdır. Şunu ifade edeyim. Hakikaten sadece güvenlikçi politikalar anlayışıyla Doğu ve Güneydoğu'nun bu noktaya geldiğini düşünenler büyük bir yanılgı içerisindedir. Vallahi sadece böyle değildir. Billahi sadece böyle değildir. Kendi ülkemize ve yaptıklarımıza ne olursunuz biraz vicdanla bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.